Ne hissediyorsun şu anda? Kötü. Bedava tedavi. Fatma'nın şeyi var, tamamlayıcı sağlık sigortası var. Ee, sırtında ağrı olduğu için. Bugün de şu an yapay zeka gibi görmüyorum ya. Sırtında ağrı olduğu için acile geldik özel hastaneye. Bir tedirgin olduk açıkçası hani sigortalardan falan. Neyse onayladı, bir sürü şey istedi. Bakalım yani şey. Neydi, skolyoz mu? Skolyozdan evet şüphelendiler. Sırtında, omurgasında aslında hiç görünürde öyle bir şey yoktu. Neredeydi? Şimdi acilde serum verdiler bakalım. Fatma, Fatma. Bir tüp. Vallahi kocaman şırıngayla aldılar.
Siz daha iyi misiniz? İyiyseniz çıkabilirsiniz. Yapabileceğimiz şu an bir şey yok. Kötüyüm diyorsan e, herhangi bir doktora dahiliyeye kan, e, kayıt.
Fatma'yı serum yerken bırakıp dişçiye geldim şu anda. Video çekiyorum da. <laughs> Eltim'le geldik de hastanede, o da Esencan'da.
He.
O serum takıldı ona. Ben de gelmişken buraya geleyim dedim.
Ya geçmiş olsun.
Hem dişimi şey yapayım. Dikişleri alayım.
Bakayım.
Hı hı.
Kolay bir diş şeyi ben alayım. Ha, süper. Eğer çok zorsa biraz açabilir. Açalım. Hangi taraftaydı? Altta mıydı?
Aha.
Hmm. Dur biraz daha açalım.
Biraz kapalı bir şekilde değil mi?
Hı hı.
Ben de fark ettim onu.
Evet evet hiç gözükmüyor bile.
Yok. Biraz sıkıntılı.
Dikiş attım atmadım ama bile şüphelendim. Bazen at, bazen atmayabiliyor.
Açınca görünüyor.
Hı.
Yok var var, çok dikiş var.
Ha, tamam. Yani dilinizi bu tarafa götürün. Hiç o tarafa gelmeyin dilinizle. Hmm, bayağı da arkada, çok arkada.
Aa.
Şey, elimizden baksın ya.
Aha, tamam. Ya dün akşam evet.
Çok acıtmayayım dilinizi.
Dün akşam şey oldu. Bir tane dikiş ağzından geldi.
Hı hı.
Koptu herhalde, bilmiyorum.
Olabiliyor, normal.
Hı hı. Ya o yüzden var olduğuna eminim. <laughs> Ay ne olacak bilmiyorum. Çok şükür kurtuldum ya. Çok şükür. Yani bu yirmi diş beni mahvetti ya. Ay ne güzel bir ay yapıyor burada. Duman aklıma geldi şu an. Neyse ben dişçiye gittim. Ee, şeyi çektirdim. Ay çektirdim diyorum. yirmi dişimin dikişlerini aldırdım. Şimdi tekrar hastaneye Fatma'nın yanına gidiyorum. Serum bitmiş, E K G çekeceklermiş. Bakalım ne çıkacak. Yani hastalığını da bilmiyoruz bu arada. Ee, başka?
Dört tane dolgum varmış. Bir tane implant. Ee, implant önemli bu arada çünkü bir tane dişim normal çekilmişti geçen sene. Onun dışında e, diş teli öneriyor. altmış bin lira diyor diş teli, bilmiyorum yani. Dolgularda iki bin beş yüz. Ay, <clears throat> arabanın altında kalacağım yalnız. Neyse biz geldik. Ha, geldim işte. <laughs> Evet, sen şimdi Fatma'ya bakayım sonra tekrar geleceğim. Ne yaptı şimdi ben yapacak?
E K G çektiler. Sonra buraya gönderdiler. Burada da ücret çıkıyor dedim.
Ne çıkmıyor ama değil mi şu anda?
Sanırım kapsıyor. Yok çıkmıyor. Bur- buraya git dediler.
Tomografiye gireceksin.
Evet çıkmıyor dedi.
Ay Fatma, ne kadar sürecek acaba? Of. Ay burayı biliyorum.
Sonra içinde baygınlık geçirdim.
Öykü burada şey attı. Fatma. Damar yolunu çıkarttırdım.
Mahvoldum ya. Bir kere derdim.
Ay.
Var ya çok fena acıyor şu an.
Kanamış zaten. Of, tomografi nasıldı?
O şeydi. Üstte, e, arkasında onu açık olandan.
Ha.
Böyle ama içine giriyorsun yine böyle biraz kapalı kalıyor ama şey e, ışık vardı böyle içinde.
Ha tam. Ay.
Diğeri gibi değil.
Of.
M R gibi değildi ya. M R değil yok.
Ha, M R değil zaten. M R korkunçtu.
M R o bizim az önceki gördüğünüz M R'dı işte.
Doğru. Ha.
Bu şey. Yukarıda da açık.
Evet.
Ama o ses zaten insanın için.
Tabii canım. Ben de canım. Ha, girelim hadi bakalım. Çok korkuyorum şu anda. Kocaman bir böcek. Çok korkuyorum şu anda ya. Bulaşık makinesi altına girdi. Abi ben ne kadar salak bir insanım. Peçeteyle tutamadım ya. Of. Bacaklarım titriyor şu anda. Öykü ne yapacağız? Ne yapacağız yani bilmiyorum, şu an bulaşık makinesinin altına girdi. Burada şey vardı ya. Annem bize ilaç vermişti ya. Nereye koydum ben o ilacı? Nereye koydum Öykü ben ilacı? Annem. Ben o ilacını... Çok korkuyorum şu anda. Of, ben onu nereye koydum ki ben o ilacı ya? Kocaman bir böcek çıktı ya. Ha. Çok kötü. Böcek böcek. Kaçtı. Bulaşık makinesinin altına kaçtı. Gitti vallahi ya. Of ya. Fenalık geçiriyorum şu anda. Ay. Ay ben o ilaçları ne yaptı? Annem bana vermişti ya. Ay. Kız ben onları nereye koydum ya?
Ben onları nereye koydum ya? Of, buraya mı koydum ya? Ne? Öykü.
Ne?
Ya ilaç vardı. Nereye koydum ben o ilacı ya? Of. Kız ilaç vermişti bana annem ya. Ne yaptım ki ben o ilacı ya? Ay Allah kahretmesin ya. Nasıl alamadım ya böceği? Of. O ilacı ne yaptım ki ben acaba? Neyse, görmeseydim görmemiş olacaktım. Şu an görmemiş gibi hayatıma devam ederek mutfağı toplayacağım mecburen. Ah çok kötüyüm şu an ya, kocaman bir böyle nasıl diyeyim hamam böceği gibi ama bilmiyorum. Çok kötüyüm şu anda. Gerçekten iyi değilim yani şu an. Hiç iyi değilim hem de. Of. Of. Hayır, sıkıntı şu yani. İlaç vardı evde ya. Kapsül vardı ya. Ben ne yaptım o kapsülleri ya? Of.
Anne.
Salak mıyım ben ya?
Anne mememi getirir misin?
Dur anneciğim.
Meme.
Ya ben nerede ben?
Yok, benim abim memem varmış.
Nerede?
Anne memem. Pembe benim memem varmış pembe.
Bir dakika, çantamda olacaktı.
Anne pembe memem varmış pembe.
Nerede anne?
Anne pembe memem varmış pembe.
Hı hı. Dur hemen bir dakika buldum.
Pembe memem varmış anne benim.
Of.
Anne pembe memem varmış.
Tamam kızım. Gel burada yıkıyorum emziği gel. Gel Öykücüğüm. Ay Allah'ım yarabbim ya.
Anne, bu gitti bu şey.
Of. Ha?
Bu şey gitti bu şey.
Gitti annem gitti, keşke gitmeseydi ya. Gel aslında öldürseydim çoktan ee, yok olmuştu ama.
Anne, köpekleri mi gitti?
Gel.
Ne yapacağız?
Dedim camdan atayım öldürmeyeyim dedim. Ah.
Çantam açacağız.
Hı hı.
Hı?
Ah çok kötüyüm şu anda, neyse. Yani. Sen mi güçlüsün böcek, ben mi? Ben güçlüyüm. Yarın da sabah konsolosluğa gideceğim, o yüzden dedim ki bu mutfağı toplayayım dedim ya. Toplamadığım için bence de böcek geldi. Ay. Kaşınıyorum kendi kendime şu anda. Korktum ya.
Anne, zaten mi gelmiş?
Ne?
Mi gelmiş zaten? Zaten mi mi gelmiş?
Böcek gelmiş annem. Ne yapacağız bilmiyorum.
Neyse. Ya Allah'ım ya. Ya. Ay, mutfakta nefret ediyorum. Şunları hemen bulaşık makinesine atayım da bulaşık makinesi çalıştırayım. En azından içindekiler yıkansın bir an önce de. Of. Ya bu böcekler çok var bizim sitede de. Hani herkesin evinde var aslında. Bizde genelde çıkmıyordu. Aa, lanet olsun. Çok huylandım ya. Şu an sanki ayaklarımın etrafında dolaşıyormuş gibi hissediyorum. Saat şu an on bir buçuk. Hı, tamam. Bir tane bulaşık tableti alayım korkarak. Hmm. Şöyle bir deterjanlayayım da. Ay. Ay çok kötüyüm şu an. Şurada böyle karpuz falan akmıştı. Ay. <laughs> Biraz daha temizlensin. Ay, tezgahın üzerindeydi bir de biliyor musunuz? Tezgahın üzerindeydi. Bütün vücudum şu anda diken diken oldu ya. Diken diken oldu bütün vücudum ya. Ay dedim ki zarar vermeyeyim yani. Peçeteyle tutayım atayım dışarı dedim de. Ay kötüyüm şu anda. Neyse ben de kamerayı açayım dedim ki hani videoyu bitireyim en azından size hoşça kal diyeyim dedim. Telefonu elime aldım, mutfağa geldim. Direkt karşılaştığım manzara böcek. Bütün dikkatim dağıldı şu anda. Yani konuşacak hiçbir şey kalmadı. <laughs> Hızlı şurayı toplayayım. Kaçacağım mutfaktan. Ama hı.
Biraz da deterjanlı bırakayım da. Belki deterjan kokusu da gelmez yani, ne bileyim. Tamam. Yeterli. Bezi şöyle bırakayım. Sabah sekizde çıkacağım evden, hatta yedi buçukta olabilir. Oh, hemen uyumam lazım Öykü'yle beraber. Öykü de öğlen uykusu yapmıyor iki gündür. Bugün de babaannesini bıraktık diye orada da uyumamışlar adayla. Oh. Şimdi son bir antibiyotiğim kalmıştı. Son antibiyotiği de içiyorum ve inşallah yıllarca bir daha antibiyotik içmek zorunda kalmam. Oh, çok şükür. Bugün gittim dişimi aldırdım ya zaten. Bu yirmilik diş olayı bende kapandı. Oh çok şükür, tamamdır. Neyse yani <laughs> sizi öpüyorum. Yarın da vloglayacağım bu arada Öykünün diş vatandaşlığı için. Pasaportunu konsoloslukta almaya gideceğiz. O yüzden bana abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.